Steroid değil de steroid kadar kortizon olarak ifade ettiğimiz ve bizim vücudumuzda üretilen bir hormonun genel adıdır. Bu hormonun vücudumuzda pek çok etkisi, kontrol edici özelliği vardır. Steroidin yani kortizonun vücuttaki eksikliğinde halsizlik, yorgunluk, tansiyon problemleri, büyüme ve gelişme sorunları başta olmak üzere cilt değişiklikleri dahil olarak vücudun bütün sistemleri ağır bir şekilde etkilenir. Biz bugün için bu hormonun farklı sentetik ürünlerini pek çok hastalığın tedavisinde kullanıyoruz. Çünkü kortizon yani steroidler romatolojiye bakan yönüyle çok kuvvetli iltihap önleyici ilaçlardır. Bu iltihap bildiğimiz mikrobik iltihaba asla benzetmeyelim. Çünkü bir enfeksiyon halinde kortizon kullanımı aksine çok zarar verici olabilir. Bizler kortizon yani steroidi romatizma tedavisinde sıkça kullanırız. Çünkü kortizon kadar hızlı etkisi olan ve hastayı hızla rahatlatan bir ilaç hala mevcut değildir. Artrit yani eklem şişliklerinde enfeksiyona bağlı olmayan artrit dediğimiz romatoid artrit, gut, Behçet, lupus, skleroderma, vaskülit yani damar iltihabı gibi hastalıklarda da bu ilaca sıklıkla başvururuz. Kimi zaman çok yüksek dozları, kimi zaman ılımlı artışları, kimi zaman uzun süreli düşük dozları kullanırız. Bazen bir gram verdiğimiz olur, bazen iki miligram veririz. Bunlar kişiye göre değişen tercihlerimizdir. Kortizon kullanan romatoloji uzmanı burada hep hastasının hayatını kolaylaştıracak, hayat kalitesine katkısı olacak, hastalığını olabildiğince giderecek ve mümkün olduğunca yan etkisi olmayacak şekilde bu ilacı kullanacaktır. Örneğin hastasının yani bir hayati tehlikesi varsa kortizonun hastanın güzelliğini bozabilecek bir etkisi o sırada doktorun aklına bile gelmez. Öte yandan artık iyileşmiş bir hastayı da bu ilaçtan kurtarmaya, kurtarmaya çalışacaktır. Dolayısıyla kortizon bilen hekimin elinde hastasına iyi bir şifa verici bir tedavi yöntemidir. Kortizon pek çok yan etkiye de sahiptir. Bu ilacı kullanırken kesinlikle irademizi üst sınırlarda kontrol altında tutmamız gerekir. Tuzun içinde bulunduğu her türlü gıda bizim düşmanımızdır artık. Salça, turşu, çerez, tuzlu zeytin, peynir, meyve suları, cips, hazır gıdalar, tuzlu ekmek gibi pek çok gıdaya el dahi uzatmamamız gerekir. Eğer kortizon alırken yüzümüzde şişlikler gelişiyorsa ne kadar inkar edersek edelim doktorunuz sizin tuz yediğinizi hemen bilecektir. Kortizon alan birisi tuz tüketimine dikkat etmezse bir süre sonra tansiyonu da yükselir ve yüzü ay dede gibi koskocaman yuvarlak bir hale gelir. Ayrıca kortizon tedavisi sırasında yağlı gıdaların tüketilmesi de vücudumuzdaki sivilcelenmeleri artırır. Bu ilacı kullanırken düzenli yürüyüş yapmak, kan şekerini dengede tutacak şekilde yaşamak önemlidir. İştahın kontrol altında tutularak ara öğün destekli küçük miktardaki öğünlerle beslenme yöntemi tercih edilmelidir. Bu noktada imkanı olan hastalar diyetisyen desteğiyle Diyetisyen desteği de alabilirler. İkinci olarak ne yaparsak önleyemeyeceğimiz yan etkileri de vardır kortizonun. Ailede şeker hastalığı, hipertansiyonu olanlar bu grupta yer alırlar. Ve bu hastalarımızın acilen göbek çevrelerini küçültmeleri gerekir. Ancak artrit ve halsizliği olan bir insandan da sporcu gibi aktivite yapmasını biz hekimler zaten beklememekteyiz. Kortizon kullanan hastalarımız belli aralarla kan şekeri ve tansiyon ölçümleri yapmalıdır. Vücut yırtıkları, görmede bulanıklık, garip ve yeni başlayan kalça ve diz ağrıları olursa doktorlarına bildirmelidirler. Böylece katarakt, kemikte dolaşım bozukluğu gibi sorunlar erken dönemde teşhis edilebilir. Sonuç olarak kortizon hem hayat kurtaran bir ilaçtır hem de kullanımı sırasında ciddi dikkat isteyen bir tedavi yöntemidir. Bu hastaların hekimleriyle çok yakın diyalog içerisinde olmaları çok önemlidir. Unutulmamalıdır ki kortizon iki ucu keskin kılıç olarak ifade edilebilir.